Selamünaleyküm. Burası Konya Bozkır değil, burası Kayaşehir. Selamünaleyküm. Hayırlı pazarlar, hayırlı Ramazanlar inşallah. Evet. Bakın, hamdolsun. Yörüyüz ya, yörük olduğumuz için keçileri severiz. Bak. Burası Konya değil. Bozkır da değil, Yayla da değil. Burası İstanbul Kayaşehir. Evet. Hamdolsun. Buradayız işte. Kişi bizle beraber olduğu için biz de bunları seviyoruz. Allah-u Teala bak ayağımıza getirmiş bunları bak. Bak. Yavrulara bak. Elhamdülillah. Alo işte. Maşallah. Bak, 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 bak. Evet dostlar. Allah ne güzel yaratmış. Hepinize Ramazan-ı Şerif mübarek olsun. Allah tekrar nasip etsin. Herkese hayırlı günler, hayırlı iftarlar inşallah. İstanbul Kayaşehir'den herkese hayırlı işler. Allah kolay gelsin. Allah güzeldir, güzeli sever, Hidayet Guzel. Selamünaleyküm.